Herkese merhaba. İlk olarak Migros marketlerde sekiz kilogram alo deterjanla başlayacağız, yüz dokuz lira fiyatı. Turna marka dört litre ayçiçek yağının fiyatı yüz yirmi lira. Yudum markasına ait dört litrelik ayçiçek yağlarının fiyatları ise yüz kırk lira. Sofya marka sekiz adetten oluşan parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı kırk üç lira. bin sekiz yüz elli milim Domestos çamaşır suyunun fiyatı otuz beş elli. Migros marketlerde beş litre ağırlığındaki ayçiçek yağların fiyatları yüz kırk beş lira. Pril markasına ait büyük boydaki deterjanların fiyatları yetmiş lira. üç yüz elli gram Sarelle fıstık ezmesinin fiyatı elli beş lira. Migros marketlerde bir kilogramlık tiryaki çayın fiyatı altmış yedi lira. iki bin altı yüz milim ağırlığındaki Fairy deterjanın fiyatı altmış dört elli. bir kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı yirmi iki elli. Fairy marka yirmi dokuz adetten oluşan makine tabletinin fiyatı altmış sekiz lira. More markasına ait on iki adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı altmış lira. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı sabunun fiyatı yetmiş üç lira. doksan adetten oluşan ıslak havlu mendilin fiyatı on üç lira. Omo marka iki adetten oluşan çamaşır makinesi temizleyicisinin fiyatı otuz sekiz lira. altı kilogram ağırlığındaki Omo markasına ait deterjanın fiyatı yüz elli lira. Bu arada deterjanlarda indirim var, mutlaka videosuna izlemenizi tavsiye ediyoruz. on iki kilogram Ariel'in fiyatı iki yüz lira. Peros markasına ait konsantre yumuşatıcının fiyatı otuz yedi lira. Solo marka otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz otuz sekiz lira. on iki adetten oluşan Solo markasına ait kağıt havlunun fiyatı ise yüz lira. El bakım kremi ürünlerinde indirim var, bu ürünün fiyatı yirmi lira. Bahçıvan marka dört yüz gram tam yağlı kaşar peyniri yetmiş lira. Migros marketlerde beş kilogramlık toz şekerlerin fiyatları yüz beş lira. Koska markasına ait beş yüz gramlık helvaların fiyatları otuz dokuz lira. Gıda ürünlerinde de indirim var, tüm ürünleri video içerisinde görebileceksiniz. bir kilo kuru fasulyenin fiyatı otuz altı lira. Yudum marka iki litrelik ayçiçek yağlarının fiyatları yetmiş beş lira. bir litre cifin fiyatı otuz bir elli. Arbella markasına ait beş yüz gramlık makarna çeşitlerinin fiyatları sekiz yetmiş beş. Fairy marka bir buçuk litre deterjanın fiyatı kırk yedi lira. Calve marka altı yüz gram ketçapın fiyatı yirmi iki lira. Papia markasına ait altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı elli lira. Migros marketlerde pişirme kağıdının fiyatı yirmi sekiz lira. üç buçuk litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı kırk beş lira. Solo markasına ait on iki adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı yüz altmış lira.
Migros marketlerde iki buçuk kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı seksen altı lira. beş kilogramlık unların fiyatları elli lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. on iki kilogram Ariel'in fiyatı iki yüz on sekiz lira. bir buçuk litre Fairy'lerin fiyatları kırk sekiz lira. beş kilogramlık unların fiyatları elli lira. Milo marka altı adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı kırk iki lira. üç litre halindeki Migros marka bulaşık deterjanı kırk beş lira. Arbella markasına ait beş yüz gram makarna çeşitleri sekiz yetmiş beş. Video izleyenlere teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.